Selam arkadaşlar. Yine ben kara tenceremi kömür ocağına kurdum. Bugün menümüzde yüzük çorbası var. Yüzük çorbası pişireceğim. Yine tüpü falan kullanmaya gerek yok. Kömürümüz var. Arkasına da yemekten sonra çayımı koyacağım. Mis gibi tertemiz havada. Bugün yağmur yok. Bakacağız artık ilerleyen saatlerde ne olur ne gösterir. Ocağımı aşağı indirdim, aşağı kata. Çünkü yukarıdan çok araba geçtiği için çok ses oluyor. Yağım kızdı. Şöyle bir tutam salçadan eriteceğim içine. Az gelirse ilave edeceğim tekrardan. Biraz daha alayım. Evet. Salçamızı kavurduktan sonra şöyle bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir buçuk çay kaşığı da tuzum var. Bir diş de limon tuzum var. Bunun hepsini de döküyorum. Evet, salçam kavruldu baharatlarla birlikte. Üzerine sıcak su ekliyorum. Suyuna bakacağım. Mantımı döktükten sonra su ayarını sonradan yapabilirim. Şimdi bunu kaynatmaya bırakacağım. on dakika kaynadıktan sonra, özleştikten sonra mantılarımı ilave edeceğim. Evet, suyum kaynadı. Şöyle mantım hazırdı zaten. Difrize atmıştım. Şimdi onu şöyle ilave edeceğim.
Mis gibi kokuyor. Evet, şimdi bunu böyle kaynamaya bırakacağım tekrar. Ne yemeği pişiriyorum kızım?
Yemek.
Yüzük çorbası yapıyorum.
Yiyeceğim.
Yaşasın. Yaşasın.
Nasılsın? Bak. İp. Annem.
Yemeğimiz pişsin.
Şuna baksana bir.
Kızıma yemek vereceğim. Ne yok?
Bir.
Çöp.
Çöp çöp.
Buraya yaklaşma. Ateş var. Oraya otur sen.
Ama
Oraya otur kızım.
öyle olacak söyleyeceğim.
Oraya otur.
Yok yok buraya alacağım.
Hayır, orası tehlikeli.
Yok tehlikeli değil ki.
Şuraya.
Alacağım sen. Adım.
Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şöyle harika oldu. Şimdi yemeğimi ocaktan alacağım. Arkasına çay suyumu katacağım.